Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Evet sevgili arkadaşım. Bakla falanı açacağız. Neler olacak, neler görünecek, neler e, görünmeyecek. Hepsini teker teker size e, yorumlayacağım. Onun öncesinde sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu olurum. Like'larınızı da e, atarsanız aynı zamanda Beğenilerinizi yani çok sevinirim çünkü videoların devamı için bu çok önemli ee, sevgili arkadaşım birazcık ara vermiş olabilirim şundan ki biliyorsunuz burçlara göre sadece kahve falı yapıyorduk ama burçlara göre yine bu sefer 4 spiritüel falarla karşınızda olacağım hepsi teker teker gelecek bunların içlerinde işte kahve falımız var. Tarot falımız var, batla falımız var ve de su falımız var. E, hepsini bizi izlemeye devam ederseniz hepsini teker teker e, göreceksiniz zaten burcunuza özel. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım çok konuştuk başlangıçta ama e, istiyorum tabii ki. Ha Bu arada özel e, fal için e, nasıl ulaşabiliriz size diye mesajlar geliyor, e, yorumlar geliyor. Arkadaşım videonun altında açıklamalar kısmı var, açıklamalar kısmında. WhatsApp numaram var. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Evet hadi. Bak, evet. Şimdi sevgili arkadaşım. Gelelim yoruma. Yani böyle bir şey söyleyeceğim. Keyfin yerinde olacak. Ya yani sen yani geride bıraktığın e, o günler var ya. Seni eee Böyle çok yalnız hissetmişsin kendini açıkçası, yalnız hissediyordunuz. Ancak bu yıl böyle geldi sanki kötü bir yılmış gibi algılıyorsun ama hayatına yeni insanlar girmeye başlıyor. Bak bu arada sorunlarını, sıkıntılarını kolaylıkla çözebileceksin yani anahtarla açıyorsun yani şeyleri. Her şeyi yani kolayla çözeceksin. Ya yani böyle bir de e, canım arkadaşım zaman zaman umursamaz bir e, tavır sergiliyorsun. Yani pek e, şey yapmıyorsun. Ya yani sorunlarını aksatıyorsun gözüküyor. Ancak tam tersi olacak. Yani bir güç, bir kuvvet bir yerden haber alacaksın. tane hani diş e, iş değişikliği açısından mı diyeyim, e, daha bir şu anda memnun olmasan da daha memnun taraflara geçeceksin. Bunu ben sana belirteyim. Yani karmaşıklar bu var hayatında. Yaşantında. Karman karışık olmuş. Yani kafan e, bir türlü toparlayamıyorsun kafana. Yani karmaşıklıktan uzak olacağın günler gelecek. Yani duygularından iş ve özel hayatında fayda sağlayabileceksin. Yani böyle silkelenip kendine geleceksin diyebilirim. Ama tabii bu oturup da işte gelsin anlamına gelmiyor tabii ki. Ee, tedbirini alt tevekkülü Allah'a bırak derler ya. Aynen o şekilde. Yani e, bir silkelen kesilkenin kendine geleceksin ve devam edeceksin hayatın daha güzel bir şekilde böyle aile ve arkadaşlıklarının e, arasında böyle bozukluklar var. Ama bu bozukluklar derken hani hmm, denge kurman gerekiyor. Yani birazcık onlara karşı aile ve arkadaşlarına karşı böyle aranda senin e, bir dengesizlik söz konusu. Düzen düzeni oturtmaya başlayan hayatın sayesinde yani çevrenizde bulunan insanlara da güven vermeye başlayacaksınız. Ya sanki birazcık sen kendinin ne kadar e, emin olduğunu biliyorum ama e, nasıl diyeyim illa ki onlar da farkına varacak. E, haklıyken haksız yere düşme anlamında söylüyorum. Yani birazcık böyle e, onlara karşı sessiz olursan hani güven eksikliği var ya karşındakilerle ile ilgili. Sessiz kal sonradan e, yol şeyiyle yani e, açısından yaşantın açısından değişiklikler söz konusu. Olur. Devam edelim. Bakalım. Evet. Yalnız bu bak hep sorunlar mı onlar var? Yani aşkta. Aşkta da sorunlar var. Ama e, bu ortalıkta ikinizin de e, soru işareti var. Yani o diyor ki sana karşı birazcık şey. Sen diyorsun ki hani hatalı. Sen diyorsun ki o oh, hatalı. Yani ikiniz de birden şey yapamıyorsunuz. Hep kendinizi e, haklı gördüğünüz için uzlaşamıyorsunuz. Yani aslında. şöyle bir de durum var. Hayatının her hangi bir bölümüne önem verirken hani hayatında bir şeye çok meyil göster gösteriyorsun. Diğer kısımlarda ihmal etmemen gerekiyor. Hani o nasıl nasıl olsa olur, nasıl olsa şey yapar. Birazcık böyle hafif bir tembellik mi seziyoruz acaba diye. Yani bak çocukla ilgili, çocuğu olanlarla ilgili söylüyorum. Birazcık e, sakın telaş etmeyin. Tabii ki ufak bir e, sağlık problemi çıkabilir. Ama e, kısmetinle birlikte yani kısmet demek sadece hani partner sahibi olmak anlamına gelmiyor. Allah herkesin kısmetini açık etsin. Hani yiyecek yiyecek de bir kısmettir olan olmayan her neyse artık hayatında e, barındırdığın kısmetlerin önüne açılıyor. Yani e, Ama bunların hani sorumlulukların artacak bak bu seni e, korkutmasın yani sorumlulukların üstesinden gelirken yani çok fazla e, zorluk yaşamayacaksın yani iş ve özel hayatın böyle alışılmışa gelmişliğin dışına çıkacak yani doğru doğru biliyorsun sen doğru bildiğinden asla şaşmamalısın yani bugünlerde iş eğitim veya özel hayatında istediklerini elde edeceksin. Aile bağlarının da böyle sıkılaşacağı uzunca bir süreç var önünde. Yani aileyle ilgili bir sıkıntı, bir serzenişlik, bir uyuşukluk bunların hepsini atacaksın. Yani enerjinden, enerjin var enerjinden yararlanman lazım. Yani bir su alalım. Yani aşk hayatında da o kadar şey değil. Tüm etkiler var bak. Mesela göz önünde yani göz önünde bulundurduğumuz zaman geride kalan çok daha farklı olacak. Yani alacağın etkiler yani bunun doğrultusunda aşk hayatında istediğin gibi yön verebilirsin. Yani süre gelen bir birlikteliğin daha ciddi bağlarla Sağlar, böyle sağlamlaştırmalısın. Onu da yapacaksın. Arzu edeceksin. Yeterince e, emin olmadan çok büyük ve hızlı adımlar atmaman gerekiyor. Önemli ve fayda sağlayabileceğin fırsatlarla karşılaşabilirsin. Birazcık böyle hani e, bir dur. Anlatabildim mi? Hayatında bir dur. Yine kafanda çalış. Yine şey var. Çünkü e, senin açamay açamayacağın Kapı yok çünkü. Bir dur. Ee, etrafında neler oluyor, neler bitiyor. Bunlarla ile ilgili çalışmaları kafanda yap. Çok fazla e, kimseye danışmasan da olur. Çünkü etrafında oh, böyle arkandan konuşup yüzüne gülen, abuk subuk şeyler söyleyen yani göz resmen e, yüzüne yüzüne yani o kadar kem göz var ki aslında e, bir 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 kişi var. Hani bir kadın. Hafifçe toplu. nasıl böyle bir gözse o hani gözü çıksın diyeyim, deneyeyim hadi. Yani o derece senin hayatını kıskanan birisi bu. Yani senin yaşantını halbuki ama bunun üstü öyle öyle görmüş. Yani kıskanmasına gerekken bir şey yok aslında. Ama senin olmasın, onda olsun böyle o gözlerle bakıyor yani aşk hayatında e, şeye geçecek yani yeni partner olabilir yeni şeyler olabilir ama bu hani nişanlılık evlilikle ile ilgili bazı problemler e, çatırdamaya başlamış yani tabii ki birbirinizi belki çok daha fazla tanımadan e, evlenme şeyine girmiş olabilirsiniz birazcık daha birbirinizi tanıyın. Bu uzak ihtimal değil. Birazcık zamana ihtiyacın olduğundan dolayı. Ama o yüzükler takılacak veya yüzüklü evliysen şöyle söyleyeyim, nişanlıysan falan daha da ileri gidecek. Yani o korkuların var ya yersiz. Gerçekten yersiz. Onun için de lütfen dikkat et maddi konularda da birazcık böyle kısmetlisin. Ne diyeyim kısmetin ta önüne oturacaksın inşallah e, beklediğim bir şey çıkar yani bu birazcık da böyle miras e, mahkeme bunun gibi de bir şey olabilir ama geçecek eline toplu para canım arkadaşım sağ alt köşede abone ol butonumuz var oraya tıklayıp abone olursan çok mutlu olurum likelarınızı unutmazsınız çünkü videoların devamı için inanın bu çok gerekli sadece bir tık Yorumlarınızı da yazarsanız çok memnun olurum. Eze, e, özel fal baktırmak isteyenler için de videoların alt kısmında e, Whatsapp numaram var açıklamalarda. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. İnşallah diyorum ayağınıza taş değmez. E, abone olduysanız, e, arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz. Doğan sizinle. Hoşçakalın.